Selamünaleyküm. Şimdi tetik ezme, tetik boşluğu ve reset nedir onu anlatmaya çalışacağız. Bak siz ne yapıyorsunuz? Böyle yapıyorsunuz. Olmaz. Şu tetik ezmesi, kırmızı mandal. Onu ben bahsetmiyorum. Bak. Durdu. Bastım, durdu. Yalnız ne ucuyla ne burası. Tam ortasıyla. Tetik boşluğunu, isnat boşluğu da derler. Biraz daha yakın çekelim. Görebiliyor muyuz?
Evet.
Evet. Bakın. Tetik boşluğu, isnat boşluğu alındı. Sonrasında milim milim basacaksın. Boşluğu aldım, milim milim bastım. Nerede patladığını bilmeyeceğim. Siz böyle yaptığınız müddetçe eğer silahı rahat bırakırsanız yukarı atar, silahı sıkarsanız yere itersiniz. Ne yapacaktık? Boşluğu aldım, durdu. Sonrasında milim milim nerede patlayacağını bilir. Aklınız fikriniz burada olacak. Şimdi beraber yapalım. Şimdi nişan hattını oluştur. Heh. Şu tetik de gözüksün az hocam. Heh. Şimdi boşluğu aldın mı? Evet. Boşluğu aldın, tetik durdu, doğru mu? Evet. Şimdi milim milim bas. Sakin ol. Bas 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 bas. Bak hiç oynamadın namlu yerinden. Anlaştık mı? Heh. Şimdi tekrar gösteriyorum. Boşluğu aldık, durdu. Tabi bu arada nefesimizi tutarsak daha faydalı olur. Boşluğu aldım, durdu. Sonrasında milim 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 milim. Nerede patlayacağını biliyorsun. Boşluğu aldım. Hiç oynamayacak. Bırakın silah geri tepsin. Hedef vurulacak. Bam! Hedef vuruldu. Sonra kafa kaldıracak. Bırakın geri tepsin. O geri tepmeden önce hedef vuruluyor zaten. Silah hattını oluşturduk. Bam! Tamam mı? Bunu atışı üç veya en geç dört saniyede bitirmeniz lazım. Eğer uzarsa bakın bir, iki, üç, dört bekle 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 en son yere sıkarsınız. Nişan hattını oluşturdunuz bir saniye tetik boşlandı. İkinci saniye, üçüncü saniye artık ezmeye başladığınız için o tetik boşluğundan sonra atladı gitti. Tamam mı? Şimdi bir tane daha yapalım boşta. Arpacığı net gör. Sakin ol. Boşluğu al. Tetik durdu. Milim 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 milim. Güzel. Şimdi tek kurşun. Beraber. Hedef kravat. Hedef kravat. Sakin ol. Öne doğru yaslan. Sağ elini rahat bırak. Sol elle silahı sık. Yardımcı elle. Boşluğu al. Milim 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 milim. Nerede patladığını bilme. Güzel. Kravattan vurdu. Atış başarılı. Masaya koy silahı. Önce bir şey yapalım. Üç tane kurşunu denk getirdik. Tetik boşluğu alınacak. Sonrasında milim milim basılacak. Nerede patladığı bilinmeyecek. Daha sonra reset, resetlemeye geçeriz. <laughs> Eyvallah. Tabancada doğru duruş ve tutuş. Doğru duruş şu olması lazım arkadaşlar. Kafa dik, silah göz hizasına gelecek.